Ve taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Demokrasi ve Milli Birlik Günü koşusu başladı. 3 boy kadar geciken 1 numaralı Aslan Yürekli oldu. 4 numaralı Boston Light liderliği ilk metrelerle birlikte aldı. 2 numaralı Babali liderliği aldı. 2 boy farkla koşuyu. Şimdi ikinciliğe sokulan Boston Light'ın önünde force ediyor. 2,5 boy kadar geride 6 numaralı Hard and Fast'in uğraşları var. Bu tayın 1 boy kadar gerisinde 800 geçilirken ekürlerden 5 numaralı Demirat'ın 2 boy kadar geriden 7 numaralı Linebacker'ın uğraşları var. 1 boy geride iç kulvarda 3 numaralı Blue Sunset bunun 1 boy kadar gerisinde 9 numaralı Resne, daha sonra Silver Shadow, daha sonra Oğlumsun'un gayretleri var. Daha sonra da Aslan Yürekli. Son viraj dönüldü. 2 numaralı Bahuvali son 400 metre 2 boy farklı önde geldi. Ortadan 4 numaralı Boston Light'ın iç kulvardan 3 numaralı Blue Sunset'in dışından 6 numaralı Hard and Fast'in gayretleri var. 9 numaralı Resne de yüklendi. 2 numaralı Bahuvali iç kulvardan 3 numaralı Blue Sunset yakaladı. Gerilerden Resne'nin, Hard and Fast'in gayretleri var. Bariyer dibinden liderliği alan 3 numaralı Blue Sunset bir boy fark yaptı. "Ben yine geçilmiyorum" dedi ve potayı 3 numaralı Blue Sunset buldu. 2 numaralı Bahuvali ikinci oldu. 6 numaralı Hard and Fast üçüncü. 9 numaralı Resne dördüncü. 8 numaralı Oğlumsun da beşinci oldu. Demokrasi ve Milli Birlik Günü koşusunu 3 numaralı Blue Sunset ilk kez buluştu Ayhan Kurşun'la kazandı.